Pekala. Şimdi bugün takımları zaten konuşacağız, istatistiklerine bakacağız. Hani ilk yarıyı nasıl geçirmişler, ikinci yarıyı nasıl geçirmişler, oyuncular birbirlerine karşı nasıl görünüyor falan. Ama öncesinde her zaman gibi bir LoL yüz birimiz var. Biz bu maçları anlatırken hep yok şu kadar altın farkı oldu, bu kadar fark açıldı, şu kadar eşya falan diyoruz. Bu altın farkı tam olarak nasıl bir şeye yansıyor ve bu eşyaların altın verimliliği dediğimiz şey ne? Her eşyanın fiyat performansı nasıl? Bunun için sendeyiz Aral.
Şimdi eşya verimliliği aslında League of Legends'da bayağı önemli bir şey ki son dönemlerde daha çok e, hani oyuncuların neler aldığının daha da çok önemi var. Mesela biz bu maça geç, geçtiğimiz zaman dakika on beşte dört bin altınlık bir fark olduğu zaman bunun acayip bir fark olduğundan bahsediyoruz. Bu aslında eşyaların verimliliğinden kaynaklanıyor. Şimdi eşya verimliliği nasıl hesaplanıyor diye bakalım ilk olarak. Bir kere temel istatistikler var. Saldırı gücü, zırh, can değerleri gibi. Bunların iki tanesini ekrana verdik zaten örnek olarak. Saldırı gücü ve canı örnek olarak verdik. Temel istatistikler en temel, en küçük parçadan hesaplanır. Bir uzun kılıç ne kadar altın? üç yüz elli altın.
üç yüz elli.
on saldırı gücü veriyor. Yani bir saldırı gücünün değeri üç buçuk altın aslında. Oyun boyunca da zaten bu istatistikler ilerledi.
otuz beş.
otuz beş.
otuz beş altın pardon.
Üç buçuk olsa da çok ucuz olurdu.
<laughs> Rezalet çıkardım.
Çok ucuz olurdu. <laughs> O ka- bize gelişi o kadar değil Aral.
Bir de ikincil istatistikler var. Bunlar da temel eşyaların bir güçlendirilmiş versiyonundan geliyor. İşte yetenek hızı var, zırh deşme var, can çalma var.
Zırh deşme ne kadar ucuz? beş altın mıymış zırh deşme?
Evet, bayağı ucuz bir e, istatistik.
A Cloth Armor üç yüz elli altına, üç yüz altına on beş zırh veriyor.
üç yüz altına on beş zırh veriyor.
yirmi altın bir zırh, beş altına deşiyorsun. Çok iyiymiş zırh deşme, bilmiyordum.
Ama işte zırh deşmenin tabii seviyeyle falan bir orantıları var.
Evet.
Tam öyle yani sürekli net şekilde çalışmıyor.
Çalışma sistemi çok farklı.
Sistemi değiştiği için seviyenize göre gücü artıyor. Neyse, ikinci eşyaların hesapla, ikinci istatistiklerin hesaplanması da aslında bu şekilde. Şimdi son dönemlerde çok popüler olan iki tane eşya dizilimi var. Bir tanesi yetenek gücü oyuncuların, bir tanesi de nişancıların kullandığı. Bu ikisini sırayla geçeceğiz şimdi. Önce yeten-, e, saldırı gücü şampiyonların, nişancıların kullandığı eşya dizilimine bakalım. Ki bunu bazı dövüşçüler de başka varyasyonlarını kullanıyorlar. E, yani mesela Guinsoo'nun çıkıp Sterak'ın girdiği falan başka varyasyonlar da var. Ama Ölümsüz Kalkan Yay, Aklın Sonu ve Guinsoo e, çok popüler olmuş. Son dönemlerde çok kullanılan bir eşya dizilimi. Özellikle e, vuruş etkisiyle çalışan Kalista gibi, Kog'Maw gibi, Vayne gibi şampiyonların da çok verim aldığını gördüğümüz bir eşya dizilimi. Şimdi buradaki üç eşya aslında üçü de parası olarak çok verimli eşyalar. Zaten ekranda yazdıklarımız da tam olarak bunlardan. Zaten Ölümsüz Kalkan Yay eşya verimliliği, parasal verimliliği olarak zaten aldığınızda verdiğiniz paradan daha fazla istatistiği satın almış oluyorsunuz. Bir de bunun üzerine size bedavaya bir kalkan veriyor. Artı diğer her eşyanız içinde, aldığınız her efsanevi eşya içinde verdiği beş saldırı gücü ve elli can yüzünden verimliliği gitgide artan bir eşya. Ki genelde zaten e, ihtişamlı eşyaların çoğunda böyle bir özellik var.
Diğer iki eşyamıza gelecek olursak, Aklın Sonu ve Guinsoo'ya gelecek olursak. Aklın Sonu kendi başına zaten inanılmaz verimli bir eşya, istatistiksel olarak. Fakat yanına aldığınız iki özellik, bunlar genelde eşyaların kendi özel özellikleri oluyor. Aklın Sonu'nda ne var? İşte vurunca hareket hızı kazanma, otomatik saldırınızın vuruş etkisinde daha fazla hasar vermesi gibi özellikleri var. Bunların hepsi size bedavaya gelen özellikler. Bunlar zaten aslında şu anda eşyaları çok kuvvetli kılan özellikler. Mesela Guinsoo kendi başınayken sadece istatistikler olarak baktığımızda aslında verimli bir eşya değilmiş gibi gözüküyor. Fakat aldığınız her yüzde bir kritik e, istatistiği için, yani her bir kritik için çok ciddi bir artışa sahip olduğu için o da kontrolden çıkıyor bir noktadan sonra. O yüzden mesela herhangi bir takımın dört bin altın öne geçmesi ne demek? Bu eşyalardan bir tanesini önce bitirmesi demek rakibin. Önce bitirdiği zaman ne oluyor? Gücün olduğu yerde kalmıyor. League of Legends'da güç şey artmaz. Direkt olarak artmaz, düz artmaz. Orantısal olarak artıyor. Yani arttıkça daha da güçleniyor. Güçlendikçe daha da güçleniyorsun oyunun içerisinde.
Yani Guinsoo'yu aldıktan sonra ne kadar çok kritik eşyası alırsan o kadar daha fazla bu o eşyanın verimliliğini de arttırmış oluyorsun aldığın eşyanın yanında.
Çünkü aynen öyle. Aynen öyle. Öbür eşyalar yani senin gücünü doğrusu olarak arttırmıyor. Üstel olarak artmış gibi oluyor aslında bir nebze. Öbür eşya diziliminize geçelim. Ki bu da son dönemlerin aşırı popüler eşya diziliminden bir tanesi. Özellikle Luden artı Baş Melek Asası. Seraph'in şefkatine dönüştükten sonra tabii kontrolden çıkıyor Baş Melek Asası. Üçüncü eşyamız genelde değişiyor. Takımların ihtiyaçlarına göre Zhonya alındığını gördük, Morello alındığını gördük, Hiçlik değneği alındığını gördük. Ben örnek olarak hiçlik değneğini kullandım. Daha çok hasar odaklı olması için.
Hmm. Hiçlik değneğinin yüzdelik büyü direnci duruyor değil mi?
Evet.
Onu nasıl hesaplıyoruz? Değer olarak, altın değeri olarak yüzdelik bir şeyi.
Onun küçük versiyonundan. Yüzdelik büyü direnci çünkü küçük versiyonunda var.
Hı hı.
Küçük versiyonunun e, yapılış materyallerine bakıyorsun.
Aa, o şey mor kristal üzerinden.
Evet.
Evet.
Okey, hiçlik kristali miydi neydi?
Küçük versiyonundan.
Tamam, anladım.
Şimdi Luden kendi başına zaten verimli bir eşya istatistik olarak. Bir de sürekli patlama hasarınız var.
on saniyede bir.
Sürekli. Ve bunu azaltabiliyorsun da.
Hele bir de artık yeteneklerle aynen süresi de azalıyor.
Hı hı. Evet.
Sürekli patlama hasarınız var. Zaten ne kadar verimli bir eşya olduğu zaten son dönemlerde ne kadar çok alındığından belli. Baş melek asası Seraph'in şefkatine dönüştükten sonra kontrolden çıkıyor. Artı sizin diğer bütün mana kaynaklarınızdan da acayip verimlilik sağlıyor. Bütün mana kaynakları derken şampiyonunuzun doğal olarak barındırdığı mana da dahil buna. Yani başka bir mana eşyası falan değil.
Vay canına. Temel verimliliğe saymadın bile onu yani
Bu arada zaten
Evet.
sahip olduğu manayı.
alıyorsun. Yani Luden, e, ya da işte hep buz birine gittiğin için oradan da ekstra bana
Zaten oradan da ekstra mana geliyor yani.
Seraf'ın şefkati müthişmiş ya verimlilik
geliyor her türlü.
Zaten
Çok kuvvetli.
açısından.
çok kullanılıyor şu anda.
Şimdi Aykut'un bir Rabadon takıntısı var biliyoruz. Rabadon'un bu kadar popüler olmamasının sebebi bir, e, bu eşyaların bu kadar verimli olması, iki, sıkıştıramıyorsun araya.
Şöyle bir şey var. Ee, örneğini de vereyim burada. Bu iki eşyayı aldığınızda bir büyücü oynuyorsanız eğer, yani Luden artı Seraph'e dönüştürdüğünüzde baş melek asasını üç yüzün üzerine çıkıyor zaten yetenek gücünüz.
Evet.
Tabii ki aldığınız runa göre falan filan daha fazla veya daha az olabilir ama üç yüzün üstüne kesin çıkıyorsunuz. Bu çok büyük bir artı. Öte yandan hiçlik değneği, yani burada örnek olarak onu kullandım ama tabii ki Morello'yu kullanabilirsiniz. Tabii ki Zhonya'yı kullanabilirsiniz. Onlar başka şeyler sunuyorlar size. Banshee'yi kullanabilirsiniz isterseniz ama hiçlik değneğini koymamın sebebi karşı taraf büyü direnci aldı. Ben hasar vuramıyorum demeyin diye zaten kendi başına aşırı verimli bir eşya hiçlik değneği de. Ki genelde eşya dizilimlerinin özellikle üçüncü eşyaları ilk iki eşyadan daha ucuz oluyorlar. Bir önceki örnekte Guinsoo örneği vardı. Başka eşya dizilimlerinde de var bu tarz ucuzluklar.
O yüzden bir takım şu anda öne geçiyorsa altında bin iki bin altın gibi yakın olanlar değil ama üç binin dört bin üzerine çıktığı zaman eşya verimliliğinden dolayı fark daha da büyük oluyor.
Evet, hem aldığı eşya hem de aldığı eşyanın diğer eşyaları aktive etmesi sebebiyle iyice fark oluşabiliyor.
Yani aynen öyle.
Bakalım bugünkü seride bu farkları görecek miyiz? Çünkü gerçekten Aral'ın da beklentisi üzerine müthiş bir beş maçlık seri bizi bekliyor.